Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İşte asgari ücret zammı için bomba rakam. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, asgari ücrete Temmuz ayında zam yapılacağına ilişkin mesajı verdi. Peki asgari ücrete ne kadar zam gelecek? Sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz iki farklı tahminde bulundu. Konuyla ilgili tahminlerini CNN Türk'e açıklayan sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Asgari ücretle alakalı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Bakan Bilgin bununla ilgili asgari ücret enflasyona yenik düşerse tekrar komisyonu toplayıp iyileştirme yapılması ile ilgili bize ipuçlarını vermişti. Temmuz ayında ikinci kez toplanması ile ilgili ipuçları verildi. Asgari ücret komisyonu toplamda 15 kişi üzerinden değerlendiriliyor. Çalışma Bakanlığı üzerinden başkanlık yapılarak temsilen 5 kişi, işçi kesiminden temsilen 5 kişi ve işveren kesimini temsilen 5 kişi oluyor. Enflasyon belirleyici olacak. Burada ana olarak toplantıda enflasyon verileri üzerinden değerlendiriliyor. Gerekli görülürse refah payı eklentisi yapılıyor. Enflasyon belirleyici olunca ilk 6 aylık enflasyon Temmuz'dan sonraki ücretleri belirlemede önemli rol oynuyor. Ocak ayında açıklanan enflasyon oranı %6.65, Şubat'ta 3.15, Mart'ta 2.29 ve Nisan'da 2.39. Mayıs ve Haziran ayları takip eden ayın 3'üne kadar açıklanacak. Buradaki 4 aylık veri üzerinden enflasyon %15.22'ye geliyor. Yıllık bazda %43.68'e gelmiş oluyor. Asgari ücrette iki farklı tahmin. İlk 6 aylık dönemde asgari ücretin neti 8.556 lira, brütü 10.008 lira, işverene maliyeti 11.759 lira. %20 artış yapılması durumunda asgari ücretin neti 10.207 liraya, brütü 12.008 liraya, işveren maliyeti 14.109 liraya. %30 zam yapıldığı takdirde neti 11.058 liraya, brüt ücreti 13.009 liraya, işveren maliyetinin 15.286 lira olması bekleniyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.